Evet, ben Ayson Karabak, şu anda Galata Köprüsü'nün de Galata Ot, Ortmos, Orfoz balıktayım.
Orfoz balık var. Orfoz. Orfoz.
Or, Orfoz balıktayım.
Evet. Evet.
İstersin ben kendisiyle biraz söyleyiş yapalım.
Efendim hoş geldiniz.
Şimdi bize bir yerinizi bir tanı tanıtır mısın?
Benim yerimiz Eminönü Galata Köprüsü, Karaköy ayağında Orfoz balık.
Neredeyiz? Güzel. Burada sabah kahvaltısı veriliyor mu?
Evet, veriliyor.
Sabah kahvaltımız var.
Sabah kahvaltımız da var.
İki kişi geldiğimiz zaman serpme kahvaltı.
Tabii serpme kahvaltı.
Nedir abi?
Yani e, normal olarak fiyatlarımız farklı ama e, Karslılara yardımcı oluyoruz.
Karslara indirim. Azerbaycanlara indirim.
Yardımcı oluyoruz, sorun yok.
Tamam, sıkıntı yok. Deniz bedava.
De- deniz bedava, deniz deniz Allah'ın denizi yani bizim değil.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Deniz bedava. Güzel. Başka? Öğle yemeğimiz.
Öğle yemeğimiz, akşam yemeğimiz, akşam canlı müziklerimiz var.
Ha çok ha çok güzel.
Pastalar var. Rakı servisleri var.
Yani akşamda var yani.
Tabii akşamda akşamda var.
Balık.
Akşam meyhane tarzı yani takılabiliyorsunuz.
Meyhan tarzı tarzı güzel.
Evet.
Vallahi, vallahi güzel, senin bu güler yüzlüğün için geliriz.
Bu şekilde. Teşe- teşekkür ederim abi.
Değil mi?
Her zaman beklerim. Başımın üstünde yeriniz var.
O zaman demek ki diyeceğiz ki Galata Orfoz balığa gelip burada kahvaltı yapmadan, resim çektirmeden, video çektirmeden Kars'a gitmeyin.
Orfoz balık. Yemek tabii ki. Tabii ki. Tabii ki onu söylüyorum.
Değil mi?
Evet.
Başka?
Bunların hiçbirini yapmadan gitmeyin. Bir de denizin kokusunu almadan gitmeyin.
Değil mi?
Yani denizin kokusu Ardahan'ın havasına benzemiyor.
Değil mi?
Burası daha farklı.
Burası daha farklı.
Tabii.
Bir tarafı Sirkeci, bir tarafı Karaköy.
Bir tarafı Karaköy.
İkisinin ortasındayız.
İkisinin ortasındayız.
Değil mi?
Tabii.
Başka mesajın var mı?
Başka bir mesajım. Herkesi bekliyoruz. Bize para lazım. Buyursunlar. <laughs>
<laughs> Evet, şimdi böyle bir ortamı da görelim.
Çekebilirsin.
Bak böyle şık.